Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır. Radyo Kassel Info Magazin.
Çocuk parasına dudak uçuklatacak zam. Almanya'da ailelere yeni yıla girerken cömertlik yüklü müjdeli haber geldi. Çocuk parası iki bin yirmi altıda her çocuk için iki yüz elli dokuz euro olacak. İki çocuklu aileler beş yüz on sekiz euro, üç çocuklu aileler yedi yüz yetmiş yedi euro çocuk parası alacak. Evet, doğru okudunuz. dört euro artışla hükümet büyük cömertliğini sergiliyor. Önce iki yüz elli eurodan iki yüz elli beş euroya yükselmişti. Şimdi iki yüz elli dokuz euro. Tam dört euro zam. Tabii bir çocuğun gerçek ihtiyaçlarını karşılamak için bu miktar yeterli mi? Orası ayrı bir soru. Az veren candan, çok veren maldan diye boşuna dememişler. Onlar candan veriyorlar.